Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte T nokta üçüncü bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Çık arabayı ben seni indirim.
Abi, abi kafan gözüküyor.
Hadi.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar bu beyinsizdir.
Ne oğlum dur ya, video çekiyoruz. Anlatayım adamlar diyecek. Bu ne, ne boktan bir şey. Zaten fazla abonem yok, o da gidecek.
Hadi başlat. Arkadaşlar başlatıyoruz.
Kar başladı zaten. Neyse, anladınız siz, devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Oyunu başlatıyoruz. Arkadaşlar ilk önce güzel bir motorumuz vardır.
Eski model motor geldiği için eski model motor aldım, arabayı darbe ettim ama almadım. Onu, onun yerine onun motorunu söktüm.
Arkadaşlar.
Motosiklete taktım.
Arkadaşlar.
Var mı?
Arkadaşlar bunun motoru külüstür.
Küstü diyorum, niye küstü? Öyle mi?
He.
Ah.
Bu ne oğlum? Tamam. Aya ayağınla mı sürüyor?
Hayır.
Dur dur.
O kadar şey benzin biter diye. Bak bu. Bu var ya, ben bundan yüz yirmiye de gittim. Çekiyoruz.
Ya yemin et.
Yemin edeyim.
Ya dur dur. Hadi yer değişik.
Bak bak bu ne? Bak bu ne?
Tamam hadi, hadi yer değişik.
Bak burada kararı durdu diyor.
Hadi hadi yer değişik. Hadi hadi. Hadi ver.
Dur
Hadi. Hadi.
Egzersiz yapıyorum oğlum, ne var ki? Anne kanka onlar süreceksin zaten. Suyunu ya bu. Yoldan sonra iki bu.
Hadi hadi.
Senin zaten yoldan da çıkıyor. Sonunda ev!
Hadi eve kadar.
Bir önceki bölümde var ya, ev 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 ev. Geliyordu üç tane ama anısından böyle çok büyük bir uğraştım içeride. Bunu arıyordum. En sonunda orada bıraktım. Oysa ki burada yerde kalmış. Aynen saçmalıyor.
Aga ben
Sürmeyeceksin, video çekiyorsun.
Dur dur.
Git. <laughs>
Ev.
Hadi hadi. Şu, şu evi bir yağmaya yak ondan sonra.
Nere?
Bu eve geldik ya, evi bir yağmaya yak. Ondan sonra yolda giderken sen sürdüreceğim.
Tamam. Bari motoru tam tam yere şey yap. O sabah oldu mu? Hadi ev uyandırıyorum.
Kafayım yapmış pis.
Ben de sürecektim.
Şöyle biraz motosiklet çekek şöyle.
Ben de sürecektim.
Oğlum evi, evi bir bakak içinde ne var ne yok. Yolda giderken süreceksin.
He he. Hadi.
Eh bir zahmet.
Yok anlamadım.
Anladın? Anladın? Anladın, anladın şimdi.
Abamda mı kısa?
Hadi hadi.
Ne var bunda? Ama ab, gam gam göster dedim, ne, ne küfür. Emedeyim lan. Benim kanalım sana ne? Piç. Sesi duyuyor musun? Adamı rahatlatıyoruz. Bak sıçtım ben.
Hemen bizim bir tane ışığımız vardı. Nerede o?
Ne vardı?
Led ışık.
Niye?
Onu versene bana. Nerede o?
Şu mu?
Yok, böyle top halinde.
O değil be.
Nereye koydun sen onu?
Burada bir yerde olması lazım. Kaldığımız anım galiba. Başka yere kaldığımız.
Şuralara bak bakalım. Buralarda yok mu?
Yukarıda o bir.
Nereye koydunuz onu ya? Ecrin. Şöyle tekerlek halinde led ışık vardı top halinde. Nurcan. Bu Eymen'in bilgisayarın çekmesinde şey vardı, led vardı top halinde.
Kim ne çıkacak şimdi? Bu, ben bu, bu benim ismim yaymaz. Ne burası bu yeşil.
Yok kızım, onu nerede, nereye koydun? Az bir kalk bakalım şunun üstüne bir çıkalım.
Senin led vardı ya böyle.
Bu çekmeceleri çekmeceden almışsınız. Nereye koydunuz onu? Buralarda yok. Buraya da baktım yok.
Buraya bak.
Onun televizyon arkasını yapacağız şimdi.
Evet.
Ledi nereye koydun Eymen?
Ben koymadım bir yere. Hayır ya. Zaten videodayım.
Semih ben onu aldım zannetmiyorum ama.
Tamam, şimdi nereye koydum?
Şu karşıdaki şey kutuların üstüne bak.
Ne bu? Gaz.
Buraya baktın mı?
Başka bir şey yok değil mi?
Baktım yok.
Allah.
Komple çıkardım onu.
Ben ne yapacaksınız siz onu?
Televizyonun arkasına yapacağım.
Hem Eymen elliyor falan diyor onu herhalde. O kutuların üstü içine bak.
Hangi kutuları?
O şeyler var ya.
Koy yapar mısın öyle bir şey?
Yaparım. Çünkü o kutular buradaydı, buradan kaldırdım ben onları.
Emirhan, evin çatısına çıktım. Bak ne buldum. Bak bir dakika.
Ne buldun?
Şurada bir doğabilirsem. Gaz. iki litre dokuz mililitre. Ay. Bizim motosiklet gazla çalıştığı için kullanacağız.
Bize lazım olur.
Evet. Onda dizel var, bir de gaz var. Dizelde mazot oluyor.
Bekle, motora binme.
E zaten var da.
Olsun, doldurak gel.
Depo durdurdum. Şimdi bu şimdi bu bunda gaz var. Bunda da gaz var. Bundakini ona aktaracağım. Tamam, işimiz bitti, gidiyoruz. Sen süreceksin.
Şu babam bir izin verirse tabii.
Ne oldu?
Benim ekran kartımın kutusu.
Bekle işi var.
üç bin altmış değil. O niye, ne arıyorsun onun içinde?
Bekle orada.
Annem koymuş olabilir.
Bilgisayarın şeyini mi? Burası burada mı?
Ekran kartı, ekran kartı.
Ha.
üç bin altmış diye yazıyor. üç bin altmış diye adında şey mi var? Klavye mi var?
Ha, tamam.
Ben tık koyayım mı ayasını? Heh.
Havada yaptığım için.
Gel sen böyle.
Evinizin bu basamaklı çekmecelerde yok değil mi o şey?
Video, video çekeklik ne oluyor?
Eminsin değil mi ama ya?
Bir dakika oğlum çalış, çalışmıyor şu anda. Çalış, çalışmıyor.
Ver.
Tamam geçin bakalım.
Ben bir gitsin. Bekle oğlum. Bas kapa orayı kapa.
Tamam.
Depo kapağı o.
Ha.
Açık bırakma döküyor.
Tamam. Bismillah diyerek.
Bekle oğlum. Kafana göre iş yapma be.
Gidiyor ya.
Ay çalışıyor mu sence? Pedal gibi. Bas gazı. Gazı bas, stop edeceksin.
Hangisi?
Diyeceğim bir şey fark ettin mi? Motosikletin arkası daha basit, önü daha kalkık.
Harbi.
Arkada yük var ya. Ondan.
Nereye götüreyim seni?
Dümdüz gideceksin. Tavşan işte.
Kornası var mı?
Kornası var mı bilmiyorum. Yok. Ben öyle biliyorum yani. Yok diye biliyorum. Varmış.
Kardeş önümüze şimdi bir tavşan mavşan çıkar. Sen arkama bindin mi oğlum?
<laughs> Dur, bir yapsana az sonra. Bu ne ya? Dümdüz bak bu tarafa doğru git, tamam mı?
Tamam anlaşıldı.
Dümdüz. Hiç sapma. Sapma hiç.
Ben, ben anladım. O ne lan?
Orada bir şey var. Orada şey var. Bir şey var. Orada bir şey.
Orada harbi bir şey var. Böyle ağaçlar.
Ama bak şu gemi var ama gemi gitme, gitmeyecek.
Hangi korna? Hangi korna? Korna?
H.
E.
Evet, H harfi biliyorsun işte. Bu arada bu kim derse kuzenim. Düzgün baksana sana. Bak su işte burada. Şurada bir nokta var.
Görüntü.
<laughs> Gemi de var da gemiye gitmeyeceğiz. Gemiye iyi ben iyi hastayım çünkü gidiyorsun koyuyorsun E S'ine çıkıyorsun, çok saçma. Çok para oluyor yani. Gitti iki yüz dakika etmiyor ama.
Arkadaşlar düğün yapıyoruz.
Ne?
Düğün yaparız. Bakın.
Büyük sana kaçar. Fazla kaçar.
Burası mı lan? Taş yok.
Bak sus ya. Git hemen biteceğini sanma. Daha çok yolumuz var. E'ye basma sakın. Biz ne ettin motosiklette? G kurt oğlum dön ya.
Oğlum bu taraf bu tarafta. Bu taraf. <laughs> Nereye geldin?
E freni çekmişsin aslında. Arkayı indirmişsin. Bak bak o taraf.
Ha tamam anladım anladım. Ver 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 lan ver lan ver lan ver lan. Lan hani ben sürüyorum.
Bak bu tuşa basma.
Ha.
Ayakları hakaret ediyorum diyorum. Adamın da freni. Dersin ki motosikletiye devriyor.
Lan lan.
Neye bakıyorsun? Uzaylıya mı bakıyorsun? Saya mı biliyorsun sadece? Ya önüne bak. Ben bir şey demedim.
Arkadaşlar bir şey dedi mi?
Yine yorum yazacak mı zaten?
Hmm.
Biz.
Neredeyiz lan?
Uç. Olsun bak noktayı gör.
Gördüm.
Nokta orada. O, o ayrı ayrı mağaza görmek bekliyor. Bu yüzden vermek istemiyorum ben işte. Korna basınca ne oluyor efendim? Hiçbir şey değil mi? E niye basıyorsun be göt? Gaza bırak bırakma. İstop edecek. İstop ederse bunu sıkı. Bazı yak yapma çünkü zaten yakıtı fazla tüketiyor yakıtı. İyice tükettik hem de hızlı da gidemeyecek. Yarı yolda kalacağız.
Ne dedi?
Baz bırak yapma. Çünkü hem yakıtı fazla kullanıyor hem de baz bırak yapınca hızlı gidemiyor. Ama yakıtı fazla kullanmaya devam ediyor, yolda kalıyor. Anladın? Kornaya da basma. Aküyü bitsin. <laughs> Bak nokta şurada, oraya bakma.
Nerede?
Nokta büyüdü lan. Görmüyor musun? Kocaman nokta oldu. Nokta nokta ikiden çıktı.
Bu nerede? Aga taş çıktı.
E çekil. Ya. Bırak.
Aha. Aga taş çıktı.
Gözünü seveyim.
Aga.
Bak arkasına bakıyor musun? Arkasına.
Versene bir. Aga versene bir.
Kaktüsü çarpacak şimdi. Ay ay. Kaktüsü çarpacak, elimizi kaktüs yiyecek. Gözümüzü de.
Anamız.
Çıkar lan lo.
Bakayım.
<laughs>
Zor bir yer. Zorda bir yerdeyiz.
Bugün sana.
Bugün çekeyim mi var?
Sürüm sürüm. Kapısına gireceğim.
Tamam belki bundan sonra ben yüklüyorum.
Yo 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 yo.
Düzgün şey o zaman.
Tamam. Bir dakika ananı bakayım.
Sen gidene kadar.
Ananı oğlum aynı yere geldik.
Market lan olsun.
Aynı yere geldik.
Market yok mu?
Aga aynı yere.
Ani değil, farklı yer olsun. Mal.
Aga ışığı nereden yakıyor söylesene.
Geldik zaten kanka.
Işığı nereden yakıyor söyle.
Geldik zaten.
Nereye?
İstasyona. Ha geçemedim ben.
Aga artık başka oyun mu oynasak?
Ben video çekiyoruz. Ay başka onu oynasak mı diyor. Misafiriye geldim, misafirini bil. Onu verdi, onu bırak. Süs, sen süzleyi ayıp vermedin ne var ya? Süs anasını satayım.
Şuna bakacağım dur lan ona.
Bakma bize artık.
<laughs> Küstür.
Anan küstü.
Dışarı çıkacağız mı?
Bakayım elli bin lira
Aga dışarı çıkacağız mı?
çıkmıyoruz.
Neden? Aga çıkar.
Bu var.
Çıkacağız mı oğlum ya sen ne?
Çıkarız birazdan bekle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bana göre. Aga ben, ben, ben de E-Plus var.
on dört dakika boyunca konuştun anasını satayım.
<laughs> Arkadaşlar ben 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 ben
Artık bağırma, kulağımın dibinde bağırma. Arkadaşlar. Böyle en iyisi tamam ya zaman sonra video kapat. Gel. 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 Kudu.
Aga bir kere de ben sıkım.
Lan dur lan! Öleceksin ne? Mal! Ölecek kimse yüzünden. Zombi Mayo, zombi. Ağladım anasını satayım. Aa, vurma! Göremiyorum anasını satayım zaten karanlık.
Aga geliyor. Bay bay. Selamünaleyküm.
Bak. Benim köpeğim var artık beni takip ediyor.
Bay bay kanka. Gel sıkarsan öldürürüm bunu.
Öldürsün kanka.
Sıkayım bir kere. Ver lan.
Oğlum bir zaten insanın bok gibi. Burada sıkma, sınırı mermimiz var. Mermimiz sınırı diyor.
Sınırlı mı?
Evet. B S değil bu mermi, mermiyi.
O söylesene baştan.
Oğlum teti niye çekmiyor ha?
Ha.
Sıkıyor sıkıyor mermiyi de bu mu?
<laughs> Aga bir başlama gitmiyor.
Koş. Koş köpeğim.
<laughs> Oğlum niye ölmüyor bu ya?
Ölümsüz amına kodum. Ya çekse teti.
Oğlum sıksana dürbünden.
Eh, dürbün değil ki o. Dürbün yok.
Sık kafasından sık.
Ben sıktım.
Ben bir kere de ben sıkayım.
Adamın beyni yok ki.
Aga bir kere de ben.
Adamın beyni yok ki ölsün.
Aga kalbinden sık.
Kalbi çok işe yarayacaktı.
Ah.
Tane...
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı.
Evet.
Arkadaşlar video buraya kadardı.
Tabii olsun.
Ananı araba var, araba var.
Var ya ama orada da var. Kamyon var hatta.
Yemin et.
He, aynen.
Hani?
Abi buldum diye hemen şey mi? Her parça pincik onu. Tamir etmesi, etmemiz lazım. Yap hadi. Anasını satayım. Ay. Ay. Bak görüyor musun kamyonu? Ana! Bir tane daha varmış. Ödüm koptu. Bir de T R T korku oyunu değil diyor ya. Korku dünyanın en korkutucu oyunu zaten bu değil mi? Değil mi?
Oğlum çıktı kere.
Bir de öldüğünde en son kaydettiğin yerden başlıyorsun ya. O, o, onunla birlikte iyice korkuyorsun.
Arkadaşlar.
Elin böyle oluyor.
Aga uyan.
<laughs> Arkadaşlar ben bu kadar canla kaydedemem. Bu videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Dur kardeş.
Arkadaşlar görüşürüz. Vallahi dayanamıyorum.
Bu maya ben hiç dayanamam özellikle. Onu kaydedeceğim. Düşme onursuz.
Arkadaşlar bu videoyu
Hadi terzi misin sen göt?
şöyle bakın.
Onu kaydedeyim önce. Aa, üç
Plakan ne? Plakan ne?
on. Yok ama oldu mu?
Video bitti mi?
Kapatmadım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bekle. Sus. Arkadaşlar bunlar bu oyun oynanmaz. Bu yüzden buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olursunuz, like atıyorsunuz. Ne boku yaparsanız yapın.